Programımıza hoş geldiniz. Kur'an-ı Kerim'in belki de en çok okunan suresi İhlas Suresi'dir. Gerek faziletlerinden dolayı, gerek içeriğinden dolayı. Çünkü en önemli bir hakikati ifade ettiğinden dolayı. Peygamber Efendimiz döneminde de Efendimizin teşviki boyutu var. Aynı zamanda e, bazen sahabelerin işte Allah'ı bize tanıt dediği mana talepleri olduğunda da Efendimiz İhlas Suresini okuduğu rivayetlerde aktarılıyor. Tabi sahabeler arasında bazıları bu manada İhlas Suresinin e, bu öneminin farkına vardığı için, ki bunlardan bir tanesi e, Muaviye İbni Muaviye radıyallahu anh'tır. E, Müzeyne kabilesinden. O şöyle bir karar almış. Ben demiş ne olursa olsun her namazda, her rekatta İhlas Suresi okuyacağım diye karar alıyor. E, rivayetlere göre bir, bir gün bir orduda komutan tayin ediliyor. Sefere gidildiğinde namazı o kıldırdığı için de birinci rekatta İhlas Suresini okuyor. İkinci rekatta İhlas Suresini okuyor. İkinci vakit oluyor. Yine İhlas Suresini okuyor her iki rekatta. Artık arkadaki sahabeler de yani namazı dinle, kıraatini dinleyenler de bu duruma şaşırıyorlar. Yani neden başka sure okumuyorsun? Yani illa hep bunu okuyorsun diye. O yine bildiği gibi devam ediyor. Durumu Peygamber Efendimiz'e gelip soruyorlar. Çünkü ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorlar. Genelde birinci rekatta başka bir zamm-ı sure, ikinci rekatta başka bir sure okunur. Fakat Hazreti Muaviye'ye gelince olay değişiyor. Burada o birincide de ikincide de İhlas Suresini okuyor. Durum Efendimiz sorduklarında o da ona soruyor. Ya, ya Muaviye diyor, neden diyor sen hep İhlas Suresini okuyorsun? O diyor ki ya Resulallah ben bu sureyi çok seviyorum diyor. Yani sürekli bunu okumak istiyorum yani diyor. Nerede olursam olayım. E, hatta diyor ben sadece namazda okumuyorum diyor yani. Bunu yürürken her şeyi yaparken ben bu İhlas Suresini okuyorum diyor. İşte burada Efendimiz ona hitaben şöyle bir hadis var. Büyük ihtimalle doğru söylemiş. Aktaran Enes bin Malik. Diyor ki Efendimiz Aleyhisselam, Hubbeke iyyâhe edhalekel cennete yani kul huvallahu ehad. Onun sevgisi seni cennete sokacak diyor. Yani diyor İhlas suresi, Kul huvallahu ehad suresinin diyor. Ona karşı sevgi seni cennete sokacak diye Efendimiz onun cennete gireceğini müjdeliyor bu manada. E, bu boyutta bakıldığında aslında neden peki e, bir kişi İhlas suresini sever ki? Oysa içinde İhlas'tan bahsedilmesine rağmen veya doğrudan aslında Allah'ı tanıtıyor. Aslında kişi Allah'ı tanıttığı için duyguları aslında o sürede Allah'ı bulduğundan dolayı işte kalbi Allah'ı samediyetiyle buluyor. İlah dediğin mutlak manada müstahni olur, kusursuz olur, mükemmel olur. E, aynı zamanda ruhu ehadiyetinde buluyor. İlah dediğin her şeyi bizzat kontrol altında tutar. Her şeyi bu manada o yönetir, o idare eder. Ki diğer bir hadis Efendimiz Kainat diyor İhlas suresindeki İhlas suresi üzerine kurulmuştur diye bir hadisi var. Yani o suredeki hakikatler üzerine kainat kuruldu diyor. Bu boyutta bakıldığında aslında e, bütün kalplerin aşkı samediyettir. Bütün ruhların şevki ehadiyettir. Bütün sırların aslında emeli e, uluhiyettir şeklinde sureye baktığımız aslında çok ciddi hakikatlerin surede anlatıldığını görürüz. E, kainatın faniliği Allah'ın ebedi ezeliyetini, e, ebediyetini, kainatın bir yerde başlangıcının olması ise Allah'ın ezeliyetini anlatır. O yüzden hiçbir şey Allah'a denk değildir. Çünkü o doğurmamıştır ve doğurulmamıştır. Doğurmaz o cihetten ebedidir. Doğurulmaz o cihetten ezelidir. Fakat Allah'tan başka şeyler için doğum da ölüm de mukadderdir. Çünkü onlar fanidirler. Bu manada yaratılmıştırlar. Yaratıcının bu manada ezeli ve ebedi olması, bir olması ve kusursuz mutlak manada mükemmel olması ve yarattıklarına muhtaç olmaması e, e, temel sıfatlardır. Bu sırada onu görüyoruz. Hazreti Muaviye'nin bu manada Muaviye bin Muaviye el-Müzeni radıyallahu anh da bu surede aslında bütün hissiyatını tatmin edecek hakikatleri hissettiğinden dolayı aslında sureyi seviyor. Fakat hakikatte sureden dolayı sureyi göndererek kendini tanıtan Rabbül Alemin'i seviyor. Bu manada tabi ömrü vefat etmi, vefa etmiyor Efendimizin vefatına kadarki sürede ve Sad bin Muaz galiba Beni Kureyza seferinden sonra vefat edince, vefat ettikten sonra e, Muaviye, Muaviye radıyallahu anh da vefat ediyor. Bu durumu anlatan hadis de şu şekilde. Diyor ki Efendimiz Aleyhisselam, Nezele Cibril ala nebiyyina sallallahu aleyhi ve sellem fekale, yine bunu Enes bin Malik aktarıyor. Mate Muaviye bin Muaviye Muaviye el-Müzeni etuhibbu en tusalli aleyh? Cebrail Aleyhisselam Efendimiz'e soruyor. Kale ne'am. Fadaraba bi cenahihi felem yebqa şeceretun ve la ekmel ve la ekemetun illa teza'zaat lehu ve rafa'a lehu serirehu hatta nazara ileyhi fasalle aleyhi ve halfehu saffani minel melaike fi kulli saffin seb'une elfe melekin fekâlen nebiyyü li Cibril bima nâle hâzihil menzilete minallahi kâle bihubbihi kul huvallahu ahadun ve kıraatihi iyyâha câiyen ve zâhiben ve kâiden ve kâimen ve alâ külli hâlin. Cebrail Aleyhisselam Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme indi ve Muaviyete, Muaviye bin Muaviye el-Müzeni vefat etti diye Efendimiz'e haber veriyor ki ilginçtir yani bir sahabenin vefatını bir meleğin haber vermesi.
Cenaze namazını kılmak ister misin diye soruyor Peygamber Efendimiz'e Cebrail Aleyhisselam. Ki sahabeler arasında böyle bir durumla e, kendisi hakkında böyle bir durum olan tek sahabe aslında Hazreti Muaviye'dir bu manada. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evet buyurunca Cebrail kanatlarını çırptı. Kanat çırpınca ağaç veya tepe ne varsa saygıdan yere yapıştı ve Muaviye'nin naaşı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in göreceği şekilde göğe yükseldi. Ki galiba başka bir mekanda bulunuyor. Medine dışında veyahut da Medine'nin uzak bir bölümünde bulunuyor. Cebrail aleyhisselam onun vefatını haber vermeye geliyor. Demek ki burada hakikatinde özel bir konumu olduğunu anlıyoruz. Bu şekilde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onun namazını kıldırdı. Arkasında da meleklerden iki saf vardı. Her bir safta da yetmiş bin melek bulunuyordu. Namaz sonrası Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail'e onun Allah katındaki bu değeri nereden geliyor diye sorunca Cebrail İhlas suresini çok sevmesinden diyor. Gelirken, giderken, otururken, ayaktayken her halinde bu sureyi okumasından geliyor diye karşılığını veriyor. Bu manada bakıldığında evet sure doğrudan doğru, yani Kur'an'da doğrudan doğru Allah'ın kendini anlattığı sure hangi suredir diye sorulsaydı e, burada Peygamber Efendimiz doğrudan zaten İhlas suresi derdi. Biz de de aynı şekilde İhlas suresi olarak diyebiliriz. Bu manada bakıldığında e, İhlas suresini sevmek Allah'ı sevmektir. Allah'ı sevenleri de bu manada bu manada onu da e, sureyi okuyarak sürekli zikredeni de Allah da bu şekilde aslında zikrediyor. Çünkü ayette var. Fezkuruni ezkurkum veşkuruli ve la tekfurun. Siz beni zikredin, ben de diyor sizi zikredeyim. İşte altmış yıllık bir hayatında Allah'ı zikredenleri Allah ise kendi ebedi ve ezeli hayatıyla zikreder. Yani ben diyor, yani sen beni unutmazsan diyor, yad edersen ben de seni diyor unutmam ve unutturmam diyor bu manada. Bu boyutta bakıldığında mesela şu an e, geçmiş zamanın e, alimleriyle velilerini kıyasladığımızda alimler fikirleriyle, veliler ise zikirleriyle Allah'la muhatap olmuşlar. Alimlerden fikrinin cihadını verenler şu an unutulmuyorlar. Çünkü Allah alim olmak hedef değil, e, hak yolunda bir mücahit olmak ilmiyle bu tarz kişilerin şu an kitapları okunuyor. Alimlerden özel bir grup. Çünkü o cihat ilmin zikri hükmüne geçiyor. Yani kısacası Allah kendisini zikredeni unutturmuyor. Şu an türbelerine gittiğimiz kişiler, kabirlerini ziyaret ettiğimiz insanlar genelde geçmiş zamanın Allah'ı zikreden insanlarıdırlar. İşte Allah, onlar Allah'ı zikrettikleri için Allah da onları zikrettiriyor. Zikrediyor ve zikrettiriyor, unutturmuyor. İşte Hazreti Muaviye'yi de bizzat Cenab-ı Hak Efendimiz Aleyhisselam'a zikrediyor. Bak diyor, benim diyor Muaviye isminde kulum diyor vefat etti. Haberin var mı diye soruyor.
Cebrail Aleyhisselam vasıtasıyla. Önce Cebrail'e söylüyor. Cebrail yüz kırk bin meleğe söylüyor. Hepsi beraber Hazreti Muaviye'nin cenaze namazını kılmak istiyorlar. Demek ki Allah katında değerli bir makamı elde ettiğini orada görüyoruz. Sahabeler arasında müstesna bir yeri olduğunu bu hadiste bize bildiriyor. Nasıl kazandı? Allah'ı zikretmekle. Ne ile? Zikri neydi? İhlas suresi. Cenab-ı Hak bu manada e, farklı insanların farklı surelere karşı muhabbeti olabilir. Ömrü boyunca onu okuyabilir. Bu manada o, o muhabbetinin neticesini alır. Fakat İhlas suresini sevmek doğrudan doğruya Cenab-ı Hakk'ı zatını sevmek anlamına geldiği için de Allah Hazreti Muaviye'ye böyle bir lütufta bulunmuş. Şefaatlerine bizleri nail eylesin. El Fatiha. Salavat.